Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Edelim artık.
Solvent kanalına hoş geldiniz. Beyler bugün Demir'den Challenger'a serimizin 3. bölümündeyiz ve şu an olduğumuz bu hesabın ligi Silver 4 beyler. Karşımızda Ashe ve Morgana var. Mid'de Annie, Jungle'da Graves, üst koridorda Tryndamere var.
Bir dakika düşünüyorum.
De bizimkiler.
Tamam bitti gidelim.
Dur şöyle bir tane daha vurayım sana, tamamdır. Mid seçmiştim normalde, zaten videolardan anlamışsınızdır beyler. Mid oyuncusuyuz ama ikili geldi. Onun Q'su bana tutmasın, tamamdır. Vur kanka ona. Da W gitti, minyonu işledi. Kanka çok zorlama Blitz lütfen.
Demir. Sorun bile var.
Çok zorlama kankam. Minyon keselim. Minyon keselim, tamamdır. <clears throat> Çok da hani öyle AD carry oynayan bir insan değilim ama hani zaten yüksek elo oyuncusu olduğumuzdan pek sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Da o bana tutmasaydı iyiydi. Kanka keseriz oğlum, niye çıktın kanka?
Gerçekten çok iyi.
Korkma ya bu kadar. Aha şey işledi W.
<laughs> Şaka şaka vurdum bile.
Blitz çok korkuyor ya.
Cız.
Şu ölecek. Tamam, şu da gelsin. Tamam, çok güzel. Burayı hızlıca kestik böyle. Blitz'in ölmesi en azından bir işe yaradı. Şuradan hemen şu lane'i ittirelim. Hatta burayı da ittirirsem çok güzel olur. Şöyle hızlıca. Şunu da alayım. Şunu da alalım.
Aman be.
Tamamdır. Şu araba minyonu da keser çıkarsak harbiden çok güzel olacak.
Olabilir ki.
Abi ya kaçtı, neyse hemen bir base atalım beyler. Hızlıcana. Fırtına biçenin yani itemlerini çıkıp hemen geri dönelim. Bu arada beyler videonun daha başındayken hazırda 2 kill almışken hatırlatmamızı yapalım.
Tam bir ekip. Hep hazır alamaya.
Mobilde olanlar için beyler ekrana tıkladığınız zaman sol aşağıda zaten beğeni butonu geliyor. Bilgisayarda olanlar için de 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok güzel olur. Hani oynamamı istediğiniz karakterler falan varsa, seri hakkında yorumlarınız varsa onları da yazarsanız zaten her yorumu okuyorum beyler.
O Jinx diyor tabii ki.
Şuradan şöyle eşe bir tane tutar mı? Tamamdır, çok güzel. Güzel damage vurduk valla. Şimdi Blitz bir tane Q tuttursa yeter. Bir tane Q tuttur kanka.
Son bir isteğin var mı? Vazgeçtim.
Gerisi bende. Şunu bir alayım. Ya oğlum yeme, her şeye kafa atma. Aha. Her şeye kafa atma kanka. Dur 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 dur. Dur. Keseriz ya. Aha.
Görüşürüz.
Öldü o. Tamam, çok güzel.
Cız.
Yok o işlemedi, tamam.
Oyunu seven kaçsın. Ne düşüneceğim ya?
Oğlum benim minyonlarıma <laughs> niye vuruyorsun kanka?
Patlayayım gitsin.
Vurma oğlum şunlara.
Cız.
Allah Allah. Tamamdır. Buradan base atalım ya. Fırtına biçeni bitirip geri dönmek istiyorum. Kanka hiç kuleye falan vurma. Oradan plate dahi alamayız. Bak Graves geldi. Vallahi sattım kanka.
3 tane silahım var.
Hiç kusura bakma.
Bir de özür mü dileyeceğim?
Vakit kaybedemem seninle. Fırtına biçeni bitirip geri dönmem lazım. Bir an önce beyler snowball etkisi kazanalım. Zaten yargıyı koyar geçeriz oyuna. Şu an Silver 4 hesap, öyle video dışında dereceli atmıyorum beyler. Sadece videoda dereceli atıyorum ki hani Demir'den Challenger serisinin bir anlamı olsun. <clears throat> Yani üst liglere çıktığımızda mesela Master, Grandmaster'da tabii ki oyun dışı atacağım maç ama şu an atmaya gerek duymuyorum yani. Şundan bir çıkalım. Şöyle. Şuradan minyonlara vurmaya devam edelim. Blitz şu an bir tanesini çekse zaten ona biz çok rahat sıkıntı çıkartırız. Çek kanka, çek birini. Aha çok güzelsin. Koydum altına da. Sen bir şuna ölürsün herhalde. Tamam. Sen de öldün yavrum benim. Yat aşağı, çok güzel. Hızlıca temizledik burayı. Aslında buradan şimdi kuleye vurabiliriz işte. Ama Graves'i görmedik ya. Graves acaba nerede? Gerçi bitkinliğim var ya. Evet, bitkinliğim var. Bir plate alabiliriz sanki.
Güzelinden bir kurtul.
Aynen, bir plate alıp ya da ikinciye de zorlasak mı? Çok şu an şımardık ama umarım ölmeyiz. Tamam, hemen çıkalım buradan. <clears throat> Hemen çıkalım, hemen direkt. Daha durmaya gerek yok burada. Kanka şöyle bir şey yapsak ki öldü zaten. Aa ölmedi. Aa nasıl ölmedi o? Aa neyden can geldi ki ona? Şifa mı? Aynen şifa basmış. Evet dedim şımardık diye. Neyse sıkıntı yok. Şu çizmeyi bitirelim. Bir tane uzun kılıç tamamdır. Yani <clears throat> adamlar oyundan düşürmüştük. <laughs> Adamları şu an kendi elimizle oyuna geri soktuk ama orada şımardığımızı söylemiştim yani. İki tane plate falan. <clears throat> Aslında Morgana'yı da keserdik ya. Şifa sıkıntı oldu. Brojan. Brojan kuleyi sal sal. Sal kuleyi. Bilis onu bir çeksen var ya. Ah yavrum onu bir çeksen. Kanka vurma şu minyona, vurma ya. Allah Allah. Tutar mı? Oo fena vuruyoruz ha. Vallahi sağlam hasar vuruyoruz. Kanka çek birini. Oğlum bir Q'ya bas Blitz.
Çığlık atmak gerçekten işe yaramıyor.
Q'ya bas kanka. Çek birini artık, çek. Bas gerekirse kaçır, bas artık şuna bas. Ha mükemmelsin. Bak öldü adam, bak hop tak tak tak. Gel buraya. Vay dojları falan kes.
Gerçekten çok iyi.
Tamam çok güzel. Minyon var mı? Şuradan geçerim herhalde. Tamam. Buradan hızlıca temizleyelim şurayı. 7-1 olduk bu arada. Try buraya mı geliyor? Yok midde, tamam. Şu kuleyi açsak var ya o kadar güzel olur ki. Aa gerçi alttan kule açmış bizimkiler. Ne ara açtınız lan kuleyi? Buradan kule açamayacağız gibi. Oh my. Şimdi buradan nasıl kaçarız? Şuraya biri otursun. Tamamdır. Kanka yok yok oradan olmaz Blitz. Kaç kankam kaç. Oradan olmaz gibi. Şuradan bir yeri yiyeceğim. Ne durumda? Yok. Şöyle vursam. Yok yok bura buradan olmaz. Hatta kule altı bile atabilirler bize. Şu ayıyı bir keselim. Şuradan minyonları temizleyeceğim. Tamam buradan daha onlara ekmek çıkmaz gibi bakalım. Şöyle bir attım.
Hayır, çığlık Gerçekten işe yaramıyor.
Try daldı buradan. Tamam. Hala zorluyorlar. Kanka sen ne yapıyorsun ki burada? Şımar mı oğlum? Yok artık yani. Vallahi iyi şımartmışlar seni dostum.
Olabilir ki.
Evet, manamız da <laughs> yok şu an. Burada kule altı yesek şaşırmam yani. Minyonları temizlemeden de gitsek kuleyi alacaklar. Hızlıca şurayı keselim, tamamdır. Ebedi bitti direkt, mükemmel oldu bu. Üstümüze de 200 gold var şu an. Keserlerse büyük sıkıntı. Hem snowball etkimiz durur. Hem de karşı sağlam bir gold almış olur. Buradan hemen geri koridora dönelim bir. <clears throat> Karşısı ne durumda diye bakıyorum. Eş zaten biz lan konuşamadım. <laughs> Botu motor ettik. Mid'de Ezreal bir kere ölmesine rağmen önde şu an. Hayda, adamlar ejdere girdi. Biz bu arada orayı mahvederiz de bize yardım lazım ya. Aha, helal lan sana. Mükemmelsin lan sen Blitz. Şimdi açtım baba şeyi. Gel buraya. Tam o öldü. Tamam, bunu keselim o zaman. Gel buraya. Tamam, sen de öldün. Try nereye gitti? Gitmiş. Nereye gitti bilmiyorum. Dur şey normale dönelim. Vallahi 2 dakikada coşturduk. Daha dakika 7-11 kilimiz var. İleride ne olacak ben harbi, harbi merak ediyorum. Şimdi şu kuleyi açabilirsek çok güzel olacak da lane'i bir ittirelim. Hızlıca şöyle. Alamet açmışlar bizimkiler mi de. Bunlar büyük ihtimal 2-3 dakika sonra falan bir sur gelir gibi hissettim şu an. Kuleyi de açalım buradan. Şu da eriği de yiyelim. Diğer iteme kaç gold var? 500 gold var. Hemen onu da kasarız ya. Şuradan bir lane ittirelim hızlıca. Tamamdır. Lane ittirdikten sonra bir de golem alırsak büyük ihtimal kule demişim, item parası çıkar. Sonra kule, aha, Eni geldi. Bu Eni'yi kessek büyük, bu Eni buraya gelir mi acaba? Totemli midir ya bura? Ama gelene kadar biz de red'i alalım o zaman. Aa, bana mı geliyorlar? Aşağıda minimap'te gördüm de. Yok, gelmiyorlar herhalde. Kanka onu çekersem mahvederim o adamı. Vallahi onu çekersem mahvederim ama bakalım. Şuradan hemen temizleyelim minyonları. Şu tutar mı diyeceğim, yok.
Jinx diyor tabii ki.
Oo, try da geldi. Bura çıkalım kanka. Çok şımarmayalım. Runağını bitirip geleyim ben.
Ölmeyin anacığım.
Diyeceğim. Oynuyorlar mı? Ah be. Çekse var ya tek atmıştım direkt. Tamam ya. Runağını bitirip geri döneriz direkt buradan.
3 tane silahım var. Bir de özür mü dileyeceğim?
Şu an 10.5K gold olduk. Valla karşıda bize en yakın olan 5K gold falan, hani iki katı gold atmışız karşıya. Dakika 9.5 bizim 11 kilimiz var. Mükemmel oyun ya. <clears throat> Adamlar çok safe oynuyor şu an. Bir fight falan çıksa da yargı dağıtsak ya.
Hepsini az önce planladım.
Ashe'in ultisi geldi. Var ya şuradan Blitz birini çekse var ya yargı dağıtırız da.
3'e kadar sayacağım.
Hayda dur dur dur. Dur sakin sakin. Abi sıçra sıç. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor kanka? Yok artık oğlum. Stun'dan çıkamadım. Büyük ihtimal Morgana'nın Q'sundan sonra Annie'nin stack'ine falan takıldık da orada şımardık, çok önde kaldık ya. Neyse anla ki olur böyle şeyler. Gold'umuz kime gitti acaba? Niye gitmiştir herhalde. Bu oyunda hani öyle, bu arada beyler size yemin ederim ki iki tane maçım gitti. Biri Irelia 25 kill falan aldım galiba. Karşılaşma geçmişimi görmek isteyen hani büyük ihtimal buraya koyarım zaten. Üşenmezsem. 25 kill aldım.
Tam bir elti.
2 kere öldüm Irelia'da.
Hep hazır ama
O maçı kaybettik. Bütün takımın tamamı fitliyordu. Diğer videoda 20'ye 0 eko oynadım. Ama video kaydolmadı ona. O da yine karşılaşma geçmişinde var. Ama abi hani bütün bahtsızlıklar mı beni bulur ya?
Evet deliyim. Raporum bile var.
Şuradan tutar mı? Tutmadı. Nerede lan bu Graves? Ha burada. Oğlum ne oluyor kanka? Aha. Helal lan sana. Oğlum kaç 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 kaç. Kanka vallahi duramıyorum ya. Oğlum ne kitliyor beni bu kadar? Oha Ashe direkt ultiyi bana atıyor. O zaman babacım direkt ben Civa'yı çıktım. Oğlum Ashe var ya beni görür görmez ulti atıyor ibine. Ben de diyorum ben niye bu kadar stun'dan çıkamıyorum? Morgana'nın Q'sunu yiyoruz. Annie'nin 4. stack'inden stun yiyoruz. Ashe'in ultisini yiyoruz. Yani yemediğimiz bir adamın topları kaldı herhalde. <clears throat> Neyse sıkıntı yok. Garen ne çıkıyor? Omurga kıran karabalta çıkmış. Sağlam hasar vuruyor ha.
Bakalım dinledim mi? Doğru cevap hayır.
Keser mi onu? Çok güzel. Tamam maç şu an bizim tarafımızda. Yani şu an biz kazanıyoruz ama ben çok öldüm. Yani ileride olmamı kullanamadım şu an. Şimdi nereye oynayabiliriz?
Ay hadi ateş edelim artık.
Roket değil ya, normale geçelim. Şöyle bir deneyelim.
Yere yat.
Ultisini açtı lan, ne alaka?
Şak öldürdüm bile.
Mesela ayıyı öldürelim hemen. Tamamdır. Şimdi üst kuleye oynarız ya bence.
Turbo Jinx diyor tabii ki.
Ha burada ipneler. Oha Ezreal'ı yok ettiler lan. <laughs> Oha çocuk az önce buradaydı. Dur dur. Ne oluyor?
Cız.
Aradan tutturduk vallahi niye?
Gerçekten çok iyi.
Tamam, şurayı keselim, çok şımarmadan çıkalım geri. Grace mi geliyor? Aynen. Blitz çık kanka. Buraya gel, buradan birini çekersen direkt hallederiz. Oğlum adamlar 4 kişi, buraya birini çekersen var ya bok yeriz.
Vazgeçtim.
Oha helal lan sana. Harbi ooo.
Cız.
Dur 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 dur. Tamam, tutuşturla kesti zaten onu. Kanka ben şöyle bir kaçtım. Vallahi Morgana'nın ultisi falan da vardı.
Gel sana güzelinden bir kurşun dikelim.
Ben seni keserim oğlum. Dur şuradan bir erik yiyeceğim. Adamlar çok bana oynuyorlar ya. Her şeylerini bana saklıyorlar. Onun için çok dikkatli oynamamız lazım. Şuradan.
Acaba
Ha, bizimki ejderi almış.
silahla mı doldursam?
Şöyle bir tutturabilirsem. Lan oğlum ulti basacaktım tutsaydı da.
Ay, haydın ama.
Şuradan tok diye tuttu valla.
Ne yapacağım? Gitmeyeceğim ya.
Harbiden tuttu.
Patlatayım gitsin.
Şu o dur. Tamam. Güzel. Şuradan bir tane erik yiyelim hemen. Şöyle Ezreal az önce yok ettiler. Ezreal hala devam ediyor. Bro öleceksin.
De olabilir ki.
Öleceksin yani. Şu tutar mı lan şuradan? Tak diye. Ah be. Kanka vallahi bastım cıvayı. Şu var ya, Morgana ne varsa bana kullanıyor. Çocuk ne zaman beni görse ulti basıyor ya.
Nerede kalmıştım?
Şuradan bir erik daha yiyeceğim.
Ha evet, canını okuyordum.
Vallahi haritadaki bütün erikleri sömürdük ha. Hatta şunu da bir alalım. Hızlıca canımızı tamamen fullleyelim. Şöyle bir sonraki iteme ne var? Aa bitmiş lan. Kana susamış çıkıp gelelim o zaman hemen. Hem kritiğimiz de şu an kaç? Şu an %85 direkt kana susamışla beraber %100'e ulaştık şu an büyük ihtimalle.
Silah lazım.
Evet.
Silah.
%100 kritik var şu an. Bundan sonra bir de fani hatıratı çıktık mı tamamdır. Şimdi geliyorum Blitz'im. Geldim aşkım, geldim dur. Geldim geldim geldim.
Şeytan doldurmadı.
Saldır oğlum.
Ben doldurdum.
Saldır. Ağlat analarını.
Umursamaya çalışıyorum ama
Çek birini koy sıçra Q'yu, bir gaza gel. Şimdi şuradan bir Q tutar mı? Ah be. E'si vardı Morgana'nın üstünde. Oha oha, ne oluyor lan? Çocuğu yok ettiler lan. Ezreal var ya haritadan silindi de bro vallahi çok kill vermeye başladık, bu maç gider ha böyle.
tam bir ezik. Hep hazır ağlamaya.
Garen ne yapıyor acaba ya? O çocuk öndeydi de ne yapıyor şu an? Aa Garen AFK mı? Evet. 4 kişi oynuyoruz şu an oyunu.
Sana seni vurmaya çalışıyorum.
Abi AFK'mız var, bu oyunun bitmesi lazım bir an önce, yoksa kaybedeceğiz ya. Blitz birini çekse. Şu Tray'ın ultisi olmasa var ya ben buraya direkt girerim de Tray ultidense kurtarıyor işte.
Yok ya, buraya girmez bunlar.
Ben mi deliyim? Sen bir de kız kardeşimi gör.
Bu Zinzao ne yapıyor?
Hayır, gerçekten işe yaramıyor.
Sabah akşam farm mı yapacaksın kanka Allah aşkına? Baksana adam, çocuk hala farm yapıyor ya. Kanka ben bir çıkayım ama gördünüz mü beyler? Direkt ulti direkt.
Az önce planladım.
Vallahi direkt ulti. Şu an <laughs> ya Ashe'in ultisi. Oo, ping çıktı. Geri gel, geri gel, geri gel. Tamam. Aha Garen gelmiş. Çok güzel. Garen dal oğlum. Oğlum bir girin kanka. Gerekse ölün, ben zaten atacağım orada her şeyi ya.
Sebebe ne gerek var?
Her şey işledi. Biri girse var ya şuradan.
3'e kadar sayacağım.
Minyonları temizleyelim.
3.
Tutmadı. Devam ki. Vallahi full midde oynuyoruz ama bakalım halimiz ne olacak.
Bakalım dinledim mi? Doğru cevap.
Aşağıda mı iş?
Hayır.
Try burada. Adamlar vallahi aram oynuyoruz şu an, farkında mısınız? Vallahi aram oynuyor gibiyiz ha. Şu kuleyi açsak nasıl olur?
Aa, seni vurmaya çalışıyorum.
Tamam, çok güzel. Açtık kuleyi. Tamam. Şimdi şuradan eşe bir işlettirsek tak diye şöyle çok güzel. Aha yukarıda fight var. Garen'e dalıyorlar. Şuraya bir totem atacağım.
Bir dakika düşünüyorum.
Adamlar 3 kişi yukarıda. Bunlar bize
Tamam bitti, gidelim.
çullanırsa vallahi tek yeriz direkt.
Seven kaçsın.
Şu tutar mı? Tuttu. Çek lan birini Blitz. Kanka durun. Dur lan, dalma lan. Oğlum dur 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 dur. Bak şöyle tak diye çok güzel.
Ne olabilir ki?
Gel buraya. Şu kuleyi açalım ya.
Biliyorsun ama.
Şu kuleyi açacağım. Tamam, siz orada kapışın, ben açtım kuleyi. Aşağı koridorda minyon yok ama. Vallahi Allah ne verdiyse daldım ya. Sen öldün zaten.
Hayır, çığlık atmak gerçekten işe yaramıyor.
Sen de öldün. Çok güzel bitti oyun. Beyler vallahi bu videoluk da bu kadardı. Videodan çıkmadan önce videoyu beğenip kanalda abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.